Arkadaşlar hepinize selam. Ben Zombi. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mini game tarzı bir şey oynayacağız. Yanımda Zombi Çocuk var. Hoş geldin Zombi Çocuk videoya. Hoş bulduk baba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mini game tarzı bir şey oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane beyaz bir tahtamız olacak arkadaşlar. O tahtaya Minecraft'taki herhangi bir yaratığı çizeceğiz ve o çizdiğimiz yaratık gerçekleşecek. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz tahtımıza geldik. Şimdi arkadaşlar ben ilk olarak demir golem çizeceğim. Demir golemimizin şöyle ayaklarını yapalım. Şunu birazcık kalınlaştıralım abi. Tamamdır. Daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buradan böyle demir golemimizin geniş bir vücudunu çizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bunun içini böyle boyayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım boyayalım. Yani bunu çizeceğiz arkadaşlar. Demir golemi çizdikten sonra gerçekleşeceğiz. Ama tabii ki de gerçekleşmesi için güzel bir çizim yapmamız lazım. Kötü yaparsak gerçekleşmez. Daha sonra arkadaşlar demir golemimizin kollarını yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bacaklarını biraz iyileştirelim. Kollarını da biraz iyileştirelim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar demir golemimizin yüzünü yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Demir golemimizin arkadaşlar gözlerini yapalım. Şöyle bu gözleri. Bu da ağzı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Demir golemin arkadaşlar üzerinde dikkat ederseniz şöyle sarmaşık gibi şeyler var arkadaşlar. Onlardan koyacağım. Şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Benim demir golemim çok güzel oldu. Şimdi bunu onaylıyorum. Bakalım gerçekleşecek mi? Aa, bakın arkadaşlar demir golemimiz gerçekleşti. Bakın arkadaşlar hayli hayline doğru yapmışız. Bakın üzerinde böyle yeşil sarmaşıklar var. Daha sonra arkadaşlar kollarına, vücuduna, kafasına kadar her şeyi yerli yerinde yapmışız. Şimdi arkadaşlar Zombi Çocuk çizecek. Hadi o zaman Zombi Çocuk senin çizim tahtasını alalım. Tamam baba, ben daha güzel bir şeyler çizeceğim. Şimdi arkadaşlar ben çizeceğim. Ben ne çizeceğim biliyor musunuz? Kardan adam çizeceğim arkadaşlar. Kardan adamları çok severim. Şöyle çizelim arkadaşlar. Bu kardan adamımızın vücudu olacak arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle yapalım. Daha sonra arkadaşlar Minecraft'ta kardan adamların kafası bal kabağından olduğu için turuncu yapacağım arkadaşlar. Kafalarını normalde böyle olmaz ama Minecraft'ta böyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Babamdan daha güzel çizeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Şöyle yapalım. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi gözlerini yapalım arkadaşlar. Biraz kısalım bunu. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar kardan adamın gülümsüyor. Şimdi Bunu da buradan yapalım. Düğmelerini yaptık. Kollarını yapacağız arkadaşlar. Kollarını kahverengiden yapmayı düşünüyorum. Burada kahverengi var mı? Şu biraz kahverengimsiye benziyor. Bundan alalım. Biraz ince yapacağım arkadaşlar. Bakın kardan adam arkadaşlar böyle dümdüz kolları olmaz. Saptan kolları olur. Bakın arkadaşlar, benim kardan adamım böyle oldu. Şimdi bunu onaylayıp Minecraft'a yollayalım. Aa, bakın arkadaşlar, zombi çocuk kardan adam çizmiş ve çizdiği kardan adam gerçekleşti. Baba ben senden daha güzel çizdim. Takipçiler gördü. Hayır zombi çocuk, ben daha güzel çizdim. Kim bilir sen nasıl çizmişsindir. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse, sırada ben çizeceğim arkadaşlar. Ben çok güzel bir şey çizeceğim. Şimdi arkadaşlar ben biraz hayatımızı riske atacağız arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Ben arkadaşlar serseri köylü çizeceğim. Serseri köylüler fena oluyor biliyorsunuz. Şöyle Allah dur, yanlış oldu abi. Bunu düzeltmemiz lazım. Tamamdır arkadaşlar, yaptığımız hatayı düzelttik. Şimdi arkadaşlar serseri köylümüzün kafasını çizelim arkadaşlar. Kafası böyle oluyor biliyorsunuz serseri köylülerin arkadaşlar. Çiz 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 çiz. Şöyle arkadaşlar çizelim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Gözlerini çizelim arkadaşlar. Şunu biraz kısalım. Tamamdır. Ama biraz fazla kıstık sanki. Tamamdır. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Serseri köylü gülümsemez ama biz gülümsetelim. Belki bize nazik davranır arkadaşlar. Şimdi bunu seçelim. Daha sonra arkadaşlar serseri köylünün vücudunu yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Serseri köylümüzün vücudu böyle olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bunu tekrardan küçültelim arkadaşlar. Tamam, çok güzel oldu. Biraz böyle arkadaşlar şeyler ekleyeceğim. Ne derler ona, biraz böyle şeyler olur ya serseri köylülerin üzerinde. Tamam, bunlardan ekleyelim. Çok güzel oldu. Şimdi serseri köylümüzün ayaklarını ekleyelim arkadaşlar. Ayaksız serseri köylü olmaz tabii ki de. Dur, yanlış çizdik abi. Tamamdır, şuraları şöyle kapatalım. Tamamdır, bu serseri köylümüzün ayağı arkadaşlar. Bunu da böyle yapalım. Tamamdır. Yani bunu biraz kötü çizmiş olabilirim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Tamamdır. Bunu böyle yapalım. Daha sonra hatta bu elinde arkadaşlar silah tutsun. Şu rengi alalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu renkte bir silah tutuyormuş gibi bir şey olsun arkadaşlar. Tamamdır. Bu serseri köylünün silahıymış gibi düşünün. Umarım olur. Biraz kötü çizdim ama umarım onaylanır. Onaylıyor.
İçeriye gir bakalım zombi. Ha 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 ha. Ha? Ama dur, bunda bir hata olmalı. Baba niye serseri köylü çizdin? Zombi çocuk serseri köylü çizdim ama ben şey için çizdim. Hapishane çizmedim ki ben. Beni çizmeden önce düşünecektim bunları zombi. Gir hapishaneye. <laughs> Tamam, tamam, lütfen bana bir şey yapma. Tamam, giriyorum. Al, girdim. Kapat kapını. Buradan sonsuza dek çıkamayacaksın. Tamam, kapattım. Olamaz. Hata oldu ama oyunda hata çıktı. Sadece sizi çizdim. Hapishane çizmedim ki. Beni çizersen hapishanede çizmiş olursun. Ha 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 ha. Hayır, olamaz. Ah baba, ah, niye serseri köylü çiziyorsun ya? Teslim ol dedim sana, teslim. Ha, olamaz. Onu çabuk indir. Seni de atarım hapishaneye. Gir hapishaneye. Girmezsem ne olurmuş? Teslim oluyor musun, olmuyor musun? Olmuyorum. Ne yapabileceğim velet seni. Ne? Bana velet mi dedin? Al bunu, koca kafalı. Aa, işte böyle ölürsün. Gel baba, bir daha sakın böyle saçma sapan şeyler çizme. Tamam zombi çocuk ya. Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelin. Bugün arkadaşlar çizdiğim her şey gerçekleşti. Serseri köylü çizdim ve serseri köylü beni hapse attı. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.